Kış aylarının gelmesiyle birlikte çocuklarda solunum yolu enfeksiyonları, grip, soğuk algınlığı, bronşiolit, zatürre gibi hastalıkların görülme sıklığı artmaktadır. Bu dönemde çocukların sağlığını korumak için hijyen kurallarına dikkat etmek, dengeli beslenme ve düzenli uyku alışkanlıklarını sürdürmek önem taşır. Ayrıca çocukların kalabalık ortamlardan mümkün olduğunca uzak tutulması ve mevsimsel grip aşılarının yaptırılması da enfeksiyon riskini azaltmada etkilidir. Eğer çocuğunuzda yüksek ateş, öksürük, solunum sıkıntısı, beslenememe gibi belirtiler gözlemlerseniz bir sağlık kuruluşuna başvurarak uzman bir doktordan destek almanızı önermekteyim. Unutulmamalıdır ki erken teşhis ve tedavi enfeksiyon hastalıklarının ilerlemesini önlemek açısından hayati öneme sahiptir. Ailelerin dikkatli olması çocuklarının sağlığını koruma noktasında büyük önem taşımaktadır. Herkese sağlıklı günler dilerim.